Kazlar ve İncir Ağacı Masalı. Bir zamanlar kazlar ormanın içindeki bir gölün kıyısında kocaman dalları olan bir incir ağacının üzerinde yuva yapmış, mutlu mesut yaşıyorlardı. Bir gün yaşlı bir bilge bir kaz incir ağacının dibinde küçük bir asmanın büyümeye başladığını fark etti. Gölde yüzen kazları yanına çağırarak "Şu küçük asmayı görüyor musunuz? Her geçen gün büyüyor, ağacımıza tırmanmaya başlıyor. Bu asma ağacı bir gün bizim için önemli bir sorun olabilir. Yıllar önce henüz yavru bir kaz iken böyle bir asmanın başımıza bela olduğunu görmüştüm. Asmayı şimdi henüz küçükken ve kesmesi kolayken çekmezken zamanla büyüyecek ve kalınlaşacaktır. Sonra bir gün asma birinin tırmanabileceği kadar büyük ve kalın hale gelecektir. Bir avcı asmaya tırmanıp bizi yuvamızda yakalayabilir. Asma ağacı büyümeden, sorun olmadan asmadan kurtulmalıyız" dedi. Kazlar asmanın durumunu kendi aralarında tartışmaya başladılar. Her kafadan bir ses çıkıyordu. Küçük bir kaz, "Söylediğin çok saçma. Bu kadar küçük bir asma bizim için nasıl büyük bir soruna neden olabilir? Hiçbir şey senin küçükken olduğu gibi değil. Bizim yuvamız güvenli bir yerde." Diğer kazlar da küçük kızın söylediklerini onaylayarak böylece asmanın büyümesine izin verdiler. Bir gün kazlar ormanda sinekleri, böcekleri ve küçük balıkları yakalamaya çıktılar. Kazların yuvalarının yanında geçen bir avcı incir ağacını ve incir ağacına doğru uzanan asmayı gördü. Asma büyümüştü ve gövdesi kalınlaşmıştı. Avcı hemen asmaya tırmanarak kazların yuvasına ulaştı. Kazların akşam yuvalarına geleceğini bilen avcı yuvaların etrafına bir ağ koydu ve sessizce ağaçtan indi. Avcı evine dönerken "Sabah geldiğimde bir sürü kaz yakalayacağım" diye sevinçliydi. Akşam bol bol yemek ve eğlenceli geçen bir gün ardından kazlar yuvalarına geri döndüler. Bütün kazlar bir anda kendilerinin avcının kurduğu tuzağın içinde buldular. Kazlar ağlamaya başladı. "Nasıl böyle bir tuzağa düştük? Oysa yuvamız çok güvenli bir yerdeydi." Bilge yaşlı kaz, "Hatırlamıyor musunuz? Hepinize bunun başınıza gelebileceğini, henüz asma küçükken olabileceğini söylemiştim. Ama beni dinlememiştiniz." Bütün kazlar "Şimdi ne yapacağız?" diye bilge yaşlı kaza sordular. Bilge yaşlı kaz, <clears throat> "Bu tuzaktan kurtulabilmek için tek umudumuz o avcı. Yarın döndüğünde ölü taklidi yapmak, avcı hepimizin öldüğünü düşünürse ağını götürmek için bizi ağdan çıkarıp yere atabilir. Son kaz ağaçtan yere atılıncaya kadar hepimizin hareketsiz kalmalıyız" dedi. Ertesi sabah gün doğumunda avcı geri geldi. Ağının içinde bir sürü kaz olduğunu gördüğü için çok mutluydu. Ama ağına yaklaşınca tüm kazların hareketsiz olduğunu gördü. Ölü kazların işine yaramayacağını düşündüğü için kazları tek tek ağından çıkarıp yere attı.
Kazlar son kaz yere atılıncaya kadar yerde hareketsiz kaldılar. Sonra avcı ağaçtan indi ve evine dönmek üzere yola çıktı. Kazlar avcının gittiğinden tamamen emin olduğu anda hepsi ayağa kalkıp tekrar incir ağaçlarının dallarına uçtular. Kazlar bu olaydan sonra ne yapmaları gerektiğini anlamışlardı. Biraz uğraştılar ama yavaş yavaş o büyük asmayı gagalarıyla parçalayarak ağaçtan ayırdılar. Asma dalları artık onlar için tehlike yaratmayacaktı. Kazlar incir ağacının üzerindeki yuvalarında güvenle yaşamaya devam ettiler.